Oğlu var mı?
Yok yok, gitti gel.
Maşalı'nın oğlu gitti mi? Gitti mi?
Gitti gitti, gel hadi. Gel. Hatice.
Buyur abla.
Hemen yiyecek bir şeyler hazırla kızım. Yumurta filan kır hadi yavrum.
Tamam abla.
Bak hazırlıyor işte. Şimdi gelir. Hadi Sıtkı, otur da iki çift laf edelim seninle.
Düşte gördüm 40 fare. Hiçbirini yemedim.
İlahi Sıtkı, seninle de başka ne konuşulur ki? Varsa yoksa fareler. <laughs>
Alo Hakkı. Neredesiniz lan siz? İyi tamam. Dükkana gelin hemen. Acele.
Hayırdır abi? Karadeniz'de gemi meselesi mi çıktı?
Bırak lan suluğu. Geçin şöyle. Şu Ziya meselesi iyice canımı sıkmaya başladı, haberiniz olsun.
Ne oldu yine abi?
Daha ne olsun be? Benzinlik sinek avlıyor. Niye? Ziya'ya gidiyor millet. Sebze işi sakata girdi. Niye? Yine Ziya. Tarla marla adam aldı başını gidiyor. İki adımda bir tekme yiyorum Ziya'dan.
Vay be. Ne düşünüyorsun abi?
Bu işleri artık babam gibi ele almanın zamanı geldi.
Yakışır abime. Doğru düşünmüşsün. Ne lazımsa yaparız biz. Değil mi Turan?
İyi. Herifi biraz gerelim bakalım. Nereye kadar dayanıyor kafasının lastiği?
İyi düşündün mü Seyfi abi? Yani adamın kanunsuz bir işi yok. Biz Ziya'yı hırpalarsak ona giden müşteri bize geri mi döner?
Ne diyorsun lan sen? Boyundan büyük laf etme aslanım. Bu mesele ticari bir mesele değil. Bu iş artık başka. Varsan varsın, yoksan işte kapı. Yarın hazır olun. Ne yapacağınızı anlatırım. Bize kaydı olmayan bir araba bulun. Turan sen o işe bak. Hakkı sen de temiz bir makine ayarla. Anlaşıldı mı?
Kaçmaz abi. Tamamdır.
Bayağı acıkmışsın Sıtkı.
Acıkmak var, doymamak yok.
Vallahi bayılıyorum senin şu lafları. Öyle ya, acık ama doymamazlık etme.
Güneş gider, Maşalı'nın oğlu gelir. Sıtkı gitsin, Sıtkı gitsin.
Öyle ya, eli kulağındadır. Az dur bakayım Sıtkı. Hatice! Hatice kızım! Orada para olacaktı kızım çekmecede. Getir hemen.
Peki.
Selver abla, Selver abla.
Ne olacak Sıtkı? 3 kuruşun lafı mı olur? Alırsın bir şeyler.
Hadi güle güle.
Düşte gördüm 40 fare. Hiçbirini yemedim. Alın siz hepsini. Ben dünyayı sevmedim. Düşte gördüm 40 fare.
Allah emaneti bunlar kızım. Kadrini bilene tükenmez hazine. Ya.
Sıtkı, gelsene biraz. Ya Sıtkı gelsene. Hadi gel. Hayırdır ya? Bugün bir gariplik var sende. Hı. Ahmet, çay alsana oğlum bize iki tane. Şöyle karşılıklı içelim Sıtkı'yla ha? Geç. Otur. Ya ne oldu sana Sıtkı? Anlatsana.
Daha olmadı.
Bugün farelerden bile bahsetmiyorsun be. Allah Allah.
Daha olmadı.
Ne olmadı? Bırak.
İte dalanma, çalıyı dolan. İte dalanma, çalıyı dolan.
Amenna da ne demek şimdi bu?
İte dalanma, çalıyı dolan.
Kafama çarpsaydım be.
Bu gidişle onu da yapacağım.
Ne diyorsun lan sen?
Bak Seyfi, yaş geldi ereceği yere erdi. Şu hanenin içinde oturup içmen, bu saatten sonra bir de üstüne bana meze taşıtman çok ağır geliyor bilesin.
Yok ya. Bak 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 bak.
İnsan zaman geçtikçe durulur oturur. Sen gittikçe sapıtıyorsun. Az çeki düzen ver kendine artık.
Karışma lan bana, öyle karşıma geçmiş çak çak çak.
Sen bilirsin. Bundan sonra git nerede içersen iç. Benden bu kadar.
Heh, babası kılıklı. O da sofoydu senin gibi. Ama kefen parasını mahalleli topladı. <laughs>
İyi ya. Sen de paranı cebine doldurup gidersin öbür tarafa.
Olur.
Günaydın abi.
Hazırladınız mı her şeyi?
Evet abi. Her şey tamamdır.
Havası nasıl?
İyi abi, yok bir sorun.
İtiraz filan ediyordu ya.
Aman be abi. Aç adam itiraz mı eder hiç? Sen meraklanma.
İyi, gidelim hadi.
Hemen abi.
Bu nereye gidiyor böyle kargalarıyla? Allah Allah.
Anladınız mı iyice? Soyguncu gibi. İyice hırpalayın. Biriniz kapıyı tutsun. Zaten ortalık tenhadır bu saatte. İyice benzetin. Arada benim selamımı da sokuşturmayı unutmayın. Ama dikkat edin, ipucu falan olmasın.
Abi şey...
Ne?
Adam doluysa, silahı varsa ne yapacağız?
Ne gerekiyorsa anladın mı? Ne gerekiyorsa.
Tamam abi. Kıpırdama. Kaldır ellerini. Kaldır dedim.
Durun ya. Ne oluyor size ya?
Çık bütün paraları. Çık. Hepsini istiyorum. Çek, mek, senet ne varsa. Hadi çabuk ol.
Ne bu be? Gündüz vakti. Eşkıyalar.
Yakala şunu, ötmesin.
Uzun etme, çabuk ol.
Hayır.
Ne?
Şimdi çıkacağım bu kapıdan. Aklın varsa bas git. Defol buradan, defol. Sana zırnık vermem, zırnık.
Seyfi abinin selamına böyle mi karşılık veriyorsun yani?
Ne? O alçak ha? O alçak ha? Ulan ben senin... Ulan!
Ne olan? Bas git hadi.
Ağacı kestin Maşalı'nın oğlu. Ağacı kestin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.